Bizim insanlarda bildiğimiz 6 tane genotip vardı değil mi? A0, AA, B0, BB, AB ve 0-0 olmak üzere arkadaşlar. Bu durumda 6 tane genotip, 4 tane de fenotip vardı. A kan grubu, B kan grubu, AB kan grubu ve 0 kan grubu olmak üzere 4 tane vardı. Dolayısıyla bunları görmektesiniz. RH grubu için de ne demiştik? RH pozitif ve negatif. Proteini bulunduranlar pozitifti, bulundurmayanlar negatifti. Kısacası kişinin kanında bulunan proteinlere ben antijen diyeceğim. Mesela A kan gruplu bir insanda A antijeni vardır. AB kan gruplu bir insanda her ikisi de vardır. Hem A hem B, yani AB antijenleri vardır. B'de B antijeni vardır ama sıfır gruplularda antijen yok. Zaten görüyorsunuz arkadaşlar, burada da şöyle alayım. Bakın mesela burada sıfırı görüyorsunuz. Sıfırda böyle bir antijen söz konusu değil. RH pozitiflik negatiflikte ise pozitif olanda RH proteini var. Ancak negatif olanda yok. Bakın gördüğünüz gibi burada yok. O yüzden çizgi koydum. Şimdi bir kişinin kanında kana ismini veren kan proteini var. Mesela A kan grubunda A antijeni var diyorsam aynı kişinin kanının plazmasında da antikor olması lazım. Yani A kan grubundan olan bir kişinin kan plazmasında B kan grubunu almayan, reddeden bir karşıt grup var arkadaşlar. Antikor dediğimiz anti B. Yani bu mesela diyelim ki birinci kişi A kan gruplu, A antijeni var, anti B'si var. Bu ikisi de aynı kişide. B kan gruplu bir insanda ise B antijeni var ancak kanında da bu sefer anti A var. Kısaca şöyle anlatayım size. Yani A kan grubu bir insan diyor ki kanı, ben A kan grupluyum. Eğer benim kanımın yanına B kan gruplu birisinin kanını verirseniz ben onu çökertirim, vururum. Vurma silahımız da anti B. B'yi öldürür çünkü B'ye düşman. Nedeni bu kişi A kan gruplu. B'de diyor ki o zaman ben de B grubuyum. Ben de A kan grubundan birisi gelirse öldürürüm, yani çökertirim diyor. AB kan gruplu bir insan ise ikisini de bulunduramaz. Çünkü zaten kendisinde ikisi de var. Ne A'yı ne B'yi çökeltemeyeceğine göre burası ne olacak? Negatif olacak. Antikor bulundurmayacak arkadaşlar. Sıfır kan grubu bir insan da diyor ki bende hem A proteini yok hem B proteini yok. Bu durumda ben hem A'yı vururum hem de B'yi vururum. Yani sıfır gruplu bir insana sen A ya da B kan gruplu bir kan veremezsin. Çünkü bu anti A'lar ve anti B'ler çökeltir.
Yine aynı şekilde RH pozitif olan bir insanda antikor olmaz çünkü kendini vuramaz. Ancak negatif olanda anti-RH proteini var. Ancak arkadaşlar biz burada anti-RH yerine anti-D ismini kullanacağız. Bu önemli çünkü anti-D dediğimizde RH pozitife karşıt olması durumu. Dediğim gibi bunun bir SS'ini alırsınız arkadaşlar. Bunu defterinize falan yazın. Çok önemli bir ifade. Burayla ilgili sorusu olan var mı?
Yok hocam. Aldım şey SS'ini falan.
Hı, tamam. O halde ben burayı geçiyorum. Şimdi arkadaşlar başka bir bu konuyla benzer başka bir şeye geçeceğiz. Bir kişinin kan grubunun testi nasıl yapılır buna bakacağız. Kabaca ben anlatayım size. Siz yazıları daha sonra YouTube'dan da sakin sakin okuyabilirsiniz. Durdurup yazabilirsiniz. SS'ini alabilirsiniz.
Hocam burada canlı derste anlatılanların hepsi YouTube'da da var mı?
Evet, hepsi var. Bütün slaytlarım var orada.
Tamam.
Tabii ben kendimle ilgili söylüyorum, tamam mı? Hani kendi dersimle ilgili, başkasıyla ilgili başka derse yorumlamayın. Biyoloji dersi ilgili aynı slaytlar daha uzun, daha süre geniş bir zaman diliminde anlatılmış hali var. Ama şöyle bir şey var. YouTube'daki videolara fazla güvenmeyin. Çünkü orada soru soramıyorsun. Aktif ders öğrenme yok orada. Tek taraflı bilgi yüklüyorsun. O yüzden canlı ders daha önemli aslında. Anlamadığın yeri hemen tak diye o anda sorabilirsin. Şimdi bir kişinin kan grubunu alacağız arkadaşlar. Biz bir miktar kan alıyoruz ve bu kanı bir zemin üzerinde 3 tane yere damlatıyoruz. Diyelim ki Tuana, senin kanını aldık. Aynı Tuana'nın kanını 3 ayrı noktaya damlattık. Şimdi Tuana'da aldığımız bu kanı üzerlerine 3 tane farklı antikor damlatacağız. Biz hangi antikorları öğrendik? Anti A vardı, anti B vardı, anti D vardı. Şimdi A ile B benim tespit ettiğim kişinin kanının içerisinde A kan grubum var, B kan grubum var, bunu gösterecek. Anti A'yı damlattığım yerde çökelme olur A kan grubundaysa. Anti B'de de çökelme olur B kan grubundaysa. Ancak sıfırda çökelme olmaz. Zaten protein yok içerisinde. Anti D'nin çökelme olduğu yerde de demek ki kişi pozitifmiş anlamına gelecek. Şimdi bizim bu mesela bunda da bir SS alabilirsiniz. Şimdi buradaki soru üzerinden birlikte şey yapabiliriz, çözebiliriz. Şimdi bakalım ne yapmışız? Bir kişinin kanını almışım. 3 tane farklı yere şey yapmışım. Damlayı damlatmışım. Üzerlerine Birinci gruba anti A damlatmışım. İkinci kısma anti B damlatmışım. Üçüncü kısma anti D damlatmışım. Şimdi gözlemleyelim arkadaşlar. Aglütinasyon dediğimiz çökelme. Şimdi bu birinci kişinin sonuçları, bu ikinci kişinin sonuçları, üçüncü kişinin sonuçları, dördüncü kişinin sonuçları olsun, tamam mı? Diyelim ki birincisi Tuana, sen birinci kişisin ama şurayı görmeyelim, tamam. Mesela diyelim ki burasını görmüyorsunuz şimdilik. Şimdi bakıyorum, A'da bir çökelme var mı? Yok. B'de bir çökelme var mı?
Yok.
Var. O zaman diyorum ki kesinlikle burada anti B içinde B olduğu için bunu öldürmüştür. O zaman diyorum ki B kan grubu var. Üçüncü sırada anti D'de bir çökelme var mı? Şuraya bakıyorum. Yok. O zaman diyorum ki bu kişi negatiftir. Tamam mı? Yani anti D pozitif mi negatif mi buna karar veriyor. Anti AB ise A ya da B proteininin olup olmadığına karar veriyor. İkinci kişiye bakalım. İkinci kişi de A'yı öldürmüş. Demek ki bu kan içerisinde A grubu var. B'de yok. Demek ki bu kişi A kan grubu. Pozitifte bir çökelme var mı? Evet. Bakın hemen bakın buraya bakıyoruz, tamam mı? Pozitifte bir çökelme var mı? Var. O zaman A RH pozitif. Üçüncü kişiye baktığım zaman ne A'da ne de B'de bir çökelme söz konusu değil. Demek ki bu kişide protein yok. Sıfır kan gruplu. Ama aynı zamanda da D kan grubu da çökelmesi yok. Demek ki kişi negatif. Bakıyorum sıfır negatif. Zaten yazmışız. Dördüncüye baktığım zaman da hem A'da çökelme var hem B'de. Demek ki bu insanda hem A hem B proteinleri var. Yani AB kan gruplu ve pozitiflikte de çökelme var. O zaman bu kişi ne olur? AB RH pozitif. Burayı anlamayan var mı?
Yok hocam.
Yok hocam.
Tamam. Peki o zaman ben size bir şey sorayım.
Yok hocam.
Anıl, buna sen cevap ver, olur mu? Şurayla şurası çökelmiş olsaydı 3 numaralı kişinin kan grubu ne olurdu?
Hmm.
Evet, cevap ver.
Bakayım hocam.
Madem sorunuz yok, o zaman çözün bakalım. Bilen var mı?
Hocam BRH pozitif.
Evet, BRH pozitif olurdu. Çünkü B'de çökelme var. B pozitifte çökelme var. Doğru söylüyorsun. Anıl, var mı bir sıkıntı? Anladın mı?
Anlamadım hocam.
Şimdi nerede çökelme varsa biz onu baz alacağız, tamam mı? Bakıyorum B kısmında çökelme var.
Tamam.
O zaman diyorum ki bu kişi B kan grupludur. Bak şöyle göstereyim sana, farklı bir renkte alayım. Burada bir çökelme var mı? Burada yok. O zaman diyorum ki A'la benim işim yok. Burada bir çökelme var. Diyorum ki o zaman bu kişi içerisinde B kan grubu var. Çünkü bak anti B'de çökelme olmuş, tamam mı? B kısmında ikinci kısma anti B damlattık. Demek içinde B var. O zaman diyorum ki B'si var. Buraya bakıyorum, pozitiflik var. Anti D'de de çökelme var. O zaman diyorum ki bu kişi B pozitiftir. Yazmıyor bu. Neyse. Tamam mı arkadaşlar? Buranın SS'ini almışsınızdır umarım. Geçeceğim de bu.
Aldım hocam.
Heh. Kamerada bir sıkıntı var. Şimdi gelelim şey sorunuza. Bunu Anıl sen mi sormuştun geçen derslerde? Kim kime kan verebilir, kim kimden kan alabilir? Şimdi genel olarak arkadaşlar bizim şunu iyi bilin. Herkes bir kere kendi kan grubundan insana kan verebilir. Sıfırlar sıfıra, A, B, A'lar A'lara, B'ler B'lere, A, B'ler A, B'lere. Zaten şu şekilde bu kalemde arkadaşlar bir sıkıntı var. Yavaş yavaş yapayım bari şöyle. Şuraları görebiliyorsunuz. Herkes kendi kan grubuna verebilir. Negatifler negatiflere, pozitifler pozitiflere kan verebilir, kan alabilir. Aynı zamanda sıfır kan gruplu kişilerin genel kan verici olduğunu bilin. O zaman bir bakalım. Bak 0 A'ya da, AB'ye de, B'ye de kan verebilmiş. 0 kan grubu genel kan vericidir. AB ise genel kan alıcıdır arkadaşlar. Zaten baktığın zaman hem A'dan alabilmiş, hem sıfırdan almış, hem de B'den alabilmiş. O zaman bu durumda kim kime kan verebilir, kan veremez? Bunu zaten rahat bir şekilde konuşabilirsin. Peki negatif pozitif konusuna baktığımız zaman ne diyeceğiz? Şimdi burada da RH olan bir kişinin içerisinde anti D var ya plazmasında. O zaman ben bu kişiye pozitifliği veremem. Ancak pozitifte antikor yok. Dolayısıyla arkadaşlar negatiften pozitife kan verebilirim. Çünkü negatifte zaten bu protein yok. O zaman diyorum ki 0 RH negatif genel kan vericiyken AB RH pozitif de genel kan alıcıdır arkadaşlar. Geçiyorum burayı da. Evet. Şimdi kan grubu sorularının çaprazlamalarına bakacağız arkadaşlar. Aslında buraya kadarlık kısımda birçok kere monohibrit çaprazlamada, kan grubu sorularında hepsini gördük. Bir kere böyle hani kabaca bir anlatım olsun istiyorum. Arkadaşlar soruya bir bakmanıza bile gerek yok. Annenin AB kan gruplu olduğunu, babanın ise heterozigot B olduğunu. Heterozigot B demek B0 demek.
Bundan bir çaprazlama yapacakmışız. Baktığım zaman böyle bir çaprazlama yapıyorum. Birinci ile birinciyi, sonra birinci ile ikinciyi, ikinci ile birinciyi, sonra ikinci ile ikinciyi yan yana koyup yazıyorum. Peki ne olacak sonuç olarak? Baktığım zaman AB kan grubu, 0 kan grubu, A0, BB ve B0 olarak 4 tane çeşit oluşabilirmiş. Bu durumda arkadaşlar neyi soruyor bana? A kan gruplu bir çocuğun olma ihtimali dediği zaman A kan gruplu bir tane var. 4'te 1 demek ne demek? %25 demektir arkadaşlar. Birinci soruyla ilgili sorusu olan var mı? Hocam ben anlamadım diyen var mı? Yok sanırım. İkinci soruya bakalım arkadaşlar. İkinci soru da aslında ders kaçta bitecek diye bakıyorum da bir anlamda da. Tamam. 10.50'de bitecekmiş. Şimdi ikinci soruya baktığım zaman A0 ve AB kan gruplu anne babaların çaprazlamasını yapıyoruz. Neyi soruyor bana? A kan gruplu bir çocuğun olma ihtimali. Burada bir tane homozigot, bir tane heterozigot, iki tane A kan gruplu var. 4 çeşitte iki tanesi olabilme ihtimali varmış. 4'ü paydaya yazarım. 2 çeşit. 4'te 2 demek 1 bölü 2 demek. Yani %50 demek arkadaşlar. Burayı da geçelim. Şimdi RH'lar üzerinden bir çaprazlama yapalım. Heterozigot pozitif demiş. O zaman büyük R küçük R bir anneyle aynı şekilde bir babadan neler olacak? Büyük R büyük R, büyük R küçük R, büyük R küçük R ve küçük R küçük R çaprazlamalarını yapıyorum. Ne soruyor bana? Heterozigot pozitif olma ihtimalini sormuş. Arkadaşlar bakın bu da pozitif ama bu bir homozigot pozitif. Bu ikisi ise heterozigot pozitif. Dolayısıyla diyorum ki ben hocam 4 tane çeşitten 2 tanesi heterozigot pozitiftir. O zaman 4'te 2 demek yine %50 demek. Dördüncü soruya baktığımız zaman anne negatif, baba heterozigot pozitif. Çaprazlamaları yapıyorum. Burada da diyor ki negatif olacak ama bir erkek çocuk olacak. Ha işte ilk defa ne oldu? Cinsiyet girdi işin içerisine. Kaç negatif var? Bakın burada bir negatifimiz var. Burada da bir negatifimiz var. 4 çeşitte 2 tanesi negatif. Çarpı bir de 1 bölü 2 de erkek olma ihtimali var. Şunlar gitsin 4'te 1 yani %25 ihtimali olacak arkadaşlar. 5. soruya bakalım. Aşağıda soy ağacını kan grubu fertleri verilmiş, fenotipleri verilmiş. Burada bir sıfır gruplu olma ihtimali yoktur diye soruyor arkadaşlar. Şimdi bakın bu soruya iyi odaklanalım. Mümkünse sorusu olan varsa hemen bölsün. Hocam ben şurayı kaçırdım deyin. Önemlidir. Şimdi bizim kan gruplarında iki tane kan grubumuz var ki bu iki tane kan grubu üzerinden yürüyeceğiz. Bir tanesi sıfır grubu arkadaşlar. Çünkü sıfır gruplu fenotipli bir kişinin genotipi 0'a 0'dır. AB kan grubu bir insanın da genotipi AB'dir. Kesin ve nettir.
Bu ikisini kullanacağım. Ama mesela şurada başka bir örnek vereyim. Mesela A kan grubu bir insanın genotipini kesin olarak bilemezsin. Homozigot A ya da heterozigot A olabilir. B de aynı şekilde B0 ya da BB olabilir. Bu durumda işi sıkıntı getirir. Neyse. O yüzden iki tane ihtimal olduğu için ben ne yapacağım? Hep bunları kullanacağım. Şimdi sağdaki soruya bir bakalım. Sıfır gruplu insanın genotipi belli. AB'ninki zaten belli. Şimdi buradan yola çıkaraktan arkadaşlar neler yapabiliriz? Şimdi birlikte devam edelim. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu tarz soruları ancak öğretmenle çözebilirsiniz. Bir kere mantığını anlarsın, daha sonra devamını yaparsın. Ebeveynlere ve çocuklara bir aşağı bir yukarı bakarak yapacaksın. Öbür türlü kitaptan bu sorunun cevabını ve çözüm yolunu öğrenmen çok kolay değil. Devam edelim. Mesela A'nın A kan grubu, şu noktayı koyduğum yerin arkadaşlar olma ihtimalleri ne var? Hocam A0 var, AA var. Peki burası ne olabilir? B0 olabilir, BB olabilir. Pekala. Şimdi buradan bu A ve B kan gruplu anne babanın erkek çocuğu var bir tane. Neler olabilir? Bunlara bakacağız. Önce şöyle bir bakalım. Bir dakika gençler. Şeyden 3 ve 4'ü konuşalım isterseniz. Şimdi 3 numaralı birey hani babadan A gelebilir, anneden 0 gelebilir ya da B0 değil mi olabilir? Başka bir ihtimal var mı?
Yok hocam.
Yok değil mi?
Yok hocam.
Peki 4 numaralı bireye baktığım zaman aynısı hocam, zaten kardeşi. Bu iki tane ihtimal var. Bakın yine net değil ama zaten ihtimali soruyor bana, tamam mı? 1 numaralı insana ve 2 numaralı insana baktığım zaman neler gelebilir? Şöyle olabilir mesela. Bak hem buradaki iki ihtimal hem de buradaki iki ihtimal düşünelim. Mesela A kan grubu, şu ikisini şöyle yapalım. A gelmiş olabilirsin anneden. Bu arada burası anne, burası baba. Tamam mı? Anneden A geldi, babadan B gelebilir. Anneden A geldi, babadan 0 gelebilir. Babadan B geldi, anneden 0 gelebilir. Başka ne olabilir arkadaşlar? Bir de 0 0 olabilir değil mi? Anneden de babadan da 0 gelebilir. Peki büyük A büyük A olabilir mi? Hayır hocam. Anneden A gelir ama babadan A gelmez. Peki büyük B büyük B olabilir mi? Hayır hocam. Babadan gelir B ama anneden gelmez. Bu durumda arkadaşlar bütün ihtimalleri yazdığımıza göre şimdi sorumuza tekrardan dönelim. 0 kan gruplu olma ihtimali yoktur. 1'in ve 2'nin bakın burada 0 kan gruplu olma ihtimali var.
Ancak 3 ve 4'ün 0 ihtimali yok arkadaşlar. Sorusu olan var mı? Geçiyorum o halde.
Hocam yok.
Efendim?
Yok hocam.
Tuana bir şey mi dedin sen?
Yok hocam.
Tamam, geçiyorum o halde. Bazen tıkanıyor bu. Bu da arkadaşlar çözüm yolu. Hani ne kadar işinize yarar bilmiyorum. Bazıları açık anlaşılabiliyor, bazıları anlaşılmıyor. Şimdi buraya bir bakalım. Burada biraz daha ne derler? Biraz daha çözümü gerektiren bir şeyimiz var. Arkadaşlar fenotipleri verilmiş, genotiplerini bulun diyor. Önce bir genotiplerini yazmamız lazım. 3 numaralı bireye bakarsanız 0. O zaman ben buradan yola çıkacağım. 5 numaralı birey zaten AB. 10 numaralı birey 0. Tamam. Gerisi nedir? Soru işareti. Bu soru da çok güzel bir soru. İsterseniz bunu da bir devam ettirelim arkadaşlar. Önemlidir. Şimdi 10 numaralı birey eğer 0 0 ise o zaman 6 ve 7'nin genotipleri B0'a B0 mı olması lazım? Evet. Arkadaşlar mikrofonlarınızı açar mısınız? En azından bir evet diye tepkilerinizi almak istiyorum.
Tamam hocam.
Tamam. Şimdi arkadaşlar zaten 6'nın ve 7'nin fenotipi B'ymiş. O zaman B0 B0 olsun ki 0 0 yan yana gelebilsin, değil mi? Peki 11. numaralı kişi büyük B büyük B olabilir. Peki B0 olabilir mi?
Evet.
Evet. Hani fenotipi B olacak.
O,
Genotipi iki tane ihtimali var, olabilir. Devam edelim. Şimdi 6 numaralı birey B0 ise B kimden gelmiş?
6 numara mı hocam?
Evet, 6 numaralı kişiye B kimden gelir?
bir
Evet, 1 numaralı kişiden gelir. Zaten evet, anneden gelir.
birden.
Peki 0 kimden geldi?
Babadan.
He, aynen. Şimdi şu 0 aleli madem 2'den geldi, o zaman diyorum ki 2 A0 olmalı.
Evet.
Değil mi? Pekala. O zaman başka bir soru soracağım. 4 numaralı birey büyük A büyük A olabilir mi? Hocam olamaz.
Oldu.
Olmaz. Bir de A yok ki.
He evet evet.
Şimdi alellerin biri anneden biri babadan gelecek, tamam mı? Dolayısıyla demek ki bu kişi AA değil A0'mış. Tamam, 4'ü de buldum. Peki 0 nereden geldi? Hadi A 2'den geldi. 0 da 1'den geldi. Demek ki bu da B0. Doğru
Evet.
Evet. Bakın bu şekilde bulabildim. Peki 8'i ve 9'u eş zamanlı bulalım. Zaten kardeşler ve ihtimalleri düşünüyorum. Hocam iki ihtimal var. Ya burada A0 gelir.
0 0.
0 0 gelmez değil mi? Bak çünkü bunların fenotipleri A demiş bana.
Ha, evet.
Heh, işte bunları gözlemleyeceksin. Yani fenotipi düşünerekten genotip ihtimallerini bulacaksın. Kimin genotipi kesin olarak belirlenemez? Bakıyorum 1'i buldum. Kesin. 2'yi buldum. Kesin. 3 zaten kesin. 4 buldum. 5 zaten kesin. 6, 7 evet. 8 A0, 9 A0, 10 0 0, 11. Heh, işte burası belirsiz, kesin değil.
Belirsiz.
Arkadaşlar bu şekilde buluyorsunuz ve çok keyiflidir aslında, böyle bulmaca gibi çözülür ama dediğim gibi öğretmenle çözülür arkadaşlar. Çözümü de yine buralarda var. 5 dakikamız var. Birazcık cinsiyete bağlı kalıtıma girelim. Daha sonra zaten devamında da devam edeceğiz. Bu az önceki soruyu anlamayan var mı?
Yok hocam.
Muhammed sen?
Efendim hocam?
Anlamadığın bir yer var mı oğlum?
Yani biraz dersin ortalarına doğru girdiğim için pek anlamadım.
Dersin ortasına girmedin ya. 1 dakika 2 dakika geç kaldın.
Yok hocam, 10 dakika sonra girdim ben. Biraz geç kaldım. Bir şeye gittim geldim de.
Biz de yoklama falan aldık yani o arada. Peki Bedirhan sende var mı bir soru işareti?
Hocam ben anlamadım.
Bedirhan oyun mu oynuyorsun oğlum derste? Neyse. Arkadaşlar şimdi cinsiyete bağlı kalıtıma bakalım. Bildiğiniz gibi insanda bakın bütün cinsiyete bağlı durumlarda insandaki efendim Tuana.
Hocam, Anıl ben anlamadım dedi de.
Kim anlamadı?
Anıl.
Ben hocam.
Anıl.
Anıl nereye anlamadın? Pardon kaçırmışım.
Geçenki soruyu sordunuz ya hocam.
Ha, az önceki soruyu mu anlamadın?
Evet hocam. Onu dediniz ya anlamayan var mı diye.
Oğlum niye bunu ben anlattığım zaman anlamadım diye bölmüyorsun? Dedim ya size anlamadığınız anda hemen devreye girin ki. Nereyi anlamadın? Şimdi bana bunu söyleyebilir misin? Hiçbirini mi anlamadın?
Hocam bu şemada yerleştiriyorduk ya onu anlamadım ya.
Tamam Anıl, bana o zaman şunu söyle. Fenotip ve genotip kavramlarını ayırt edebiliyor musun?
Tabii hocam.
Ha, şimdi soruda,
Fenotip dış görünüş, genotip gen.
şimdi bak soruda zaten bize şeyi vermiş. Şöyle silelim o zaman.
Soru da bana fenotiplerini vermiş. Tamam mı? Yani bu kişinin kan grubunun ne olduğunu zaten vermiş.
Tamam.
Ben de ihtimalleri bulacağım. İhtimalleri bulabilmem için de şey yapmam gerekiyor. Hem ebeveynlere bakacağım hem çocuklara bakacağım. Ama ihtimaller ışığına değerlendirirken de şeye bulmam lazım. İşte acaba fenotipe uygun mu değil mi? Bu durumdan yola çıkaraktan çözüyoruz. İstersen bir kere daha senin için anlatayım. O zaman dersi öyle bitirelim artık. Şimdi burada garanti genotipini bildiklerim şunlar. 3 numaralı belli zaten. 5 numaralı AB belli. 10 numaralı belli 0 0. Şimdi 10 numaralı erkeğin anne babası BB olamaz değil mi? Ne olması lazım? B0 B0 olsun ki buradaki sıfırla buradaki sıfır yan yana gelebilsin. Hani anne babalardan alacağım ya birer alel. Ama 11 numaralı birey, 11 numaralı birey 0 0 olabilir mi?
Evet.
Olamaz çünkü fenotipini B vermiş bana, 0 vermemiş.
Bakayım. Hayır.
O zaman bu ya BB'dir ya B0'dır.
Hı hı.
İki ihtimal var. Zaten cevap da bu çıkıyor. Devam edelim. Mesela 6 numaralı bireyin annesine babasına bakalım. Şimdi şu B aleli kimden geldi? Anneden. 0 kimden geldi? 2'den. Ama 2 numaralı birey A kan grubuymuş. Ha, demek ki bu yanında bir 0 aleli taşıyor.
Hı.
Ki A0'ın 0'ı gelmiş. B'nin de B'si gelmiş 6'ya. Tamam mı?
Tamamdır hocam.
Tamam. Şimdi 4 numaralı bireyin 3 ve 4 numaralı bireylerin kızlarına baktığım zaman, yani 8-9'a baktığım zaman bu kişiler A0'a A0 olmaz mı? Hani kan grubu A olacak.
Evet.
3 numaralı bireyden 0 aleli gelmiş olacak. 4 numaralı bireyden A gelecek. Bu da aynı şekilde olacak. Peki 4 numaralı birey AA olabilir mi? Bakalım. A, buradan A aleli gelmiş ama burada A aleli yok. Hani bak bir de A olsa AB derdin. Ya da AA derdi ama bunlar olmaz. Sana demiş ki B bu kişi. O zaman demek ki bu A0 olacak. 4 numaralı birey A0. A'sı kimden geldi? 2'den geldi. B 0 nereden geldi? 1'in yanında alel var. Demek ki bir de B0'mış. Bak bütün alelleri böyle bir aşağı bir yukarı bakarak buluyorum ama 11 soru işareti.